Cumhuriyet'in 100. Yıl dolayısıyla geldiğimiz Çanakkale gezisinden çok memnun kaldık. Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Şehitlerimizin yaşadıklarını gördükçe bayağı bir duygulandık, etkilendik.
Başkana çok teşekkür ediyorum bize bu hizmeti sunduğu için, bize bu imkanı verdiği için.
Başkanım çok teşekkür ederiz. Çok memnun olduk. Çok güzel yerleri gezdik. Allah razı olsun. Sayende çok istiyorduk. Seni çok seviyoruz başkanım. Her zaman için arkandayız.
Sayın Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Bizi buralara getirip gezdirdiği için çok teşekkür ediyoruz. Çanakkale çok güzel. Çanakkale'yi yani çok görmek istiyordum. Başkanımızdan Allah razı olsun. Çalışmalarını güzelliklerle, iyiliklerle yaptığı için de çok çok teşekkür ediyoruz. Yine bekliyoruz adaylığını.